Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı 20. yılında Samsun Bölge Toplantısı'nda bir araya geldi. Canik Kültür Merkezi'nde gerçekleşen toplantıya TEGV Genel Müdürü Mete Meleksoy, TEGV Yönetim Kurulu Başkanı Oktay Özinci, ev sahipliği yapan Samsun Eğitim Parkı Gönüllüleri, Ankara, Trabzon, Rize, Çorum, Zonguldak, Erzincan, Giresun ve Sivas'tan gelen Türkiye Eğitim Vakfı Gönüllüleri katıldı. Toplantı öncesi bir konuşma yapan Mete Meleksoy, TEGV'in 20. yılı, TEGV bir kitle örgütü, 10.000 gönüllümüz var. Bu toplantılarda sohbet ediyoruz, kendimizi anlatıyoruz dedi.
Her saniye hayatımızda bizi nasıl etkilediğini gösterdiği fotoğrafı. Orada motor bilgisi çok yüksek mesela şoförler var. Kim bilir orada ne meslekten insanlar var. Hepsi bilgi küpü. Ama ne haldeler? Sistem bozuk olduğu zaman sistematik veya sistemik akılsızlık, ben ona kasıtlı akılsızlık diyorum, olduğu zaman böyle hepimiz tıkanırız.
TEGV Yönetim Kurulu Başkanı Oktay Özinci ise biz TEGV olarak gönüllülerimizle ilgili Anadolu sathında çeşitli noktalarda yılda 4-5 defa toplantılar yapıyoruz dedi.